Acaba Abuzer bin Mehmet nerede ya?
Yarın yine her gün şey işimiz yatar oğlum.
Ne iş bu?
Ergin işi.
Niye?
Misafir getir. Benim benim kıçıma sokayım misafiri ya. La oğlum misafir sana. Kırık da orada, sen de oradasın. Ne deseydin ya.
Kim abi?
Çana. Ya arkadaş.
Hiç domates Arap'ın yeri domates daha Elazığ satıyorlar ha.
Yapma lan.
Tamam. Yerli mi sana bu?
Yerli.
Ha?
Yerli. Bizim buranın, bizim buranın bu.
Seçti mi bu?
Kafamın kelini mi çekse Ergin?
Doğru söylüyorsun valla. Bir saattir kel, <laughs> bir saattir kelden başka bir şey gözükmüyor baba.
He ya. İsmail saç ektireceğim oğlum, ne yapayım?
Ha?
Saç ektireceğim.
Hı?
<laughs>